Ali Serter'le bugünün gündemi.
Bölgesinde ve dünyada yaşanan önemli olaylara kayıtsız kalmayan Türkiye bu hafta önemli görüşmelere ev sahipliği yapıyor. Bu görüşmeler kapsamında Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier beş Şubat Çarşamba günü Türkiye'de olacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Steinmeier ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde görüşecek. Almanya Cumhurbaşkanı Suudi Arabistan ve Ürdün ziyaretlerinin ardından Türkiye'ye gelecek. Görüşmelerin ana gündem maddeleri arasında bölgesel güvenlik, istikrar ve Gazze ile Suriye'ye yönelik insani yardımlar konuları bulunuyor. Bu konuların yanında Türkiye'nin Eurofighter Typhoon uçakları alım sürecinin de görüşülen başlıklardan olması öngörülüyor. Görüşmelerde ayrıca Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta gelinen son aşamanın da masada olacağı değerlendiriliyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, bölgesel diplomasi turunun ikinci ayağı kapsamında Ankara'ya gelen Suriye Cumhurbaşkanı'nın eşi Latife El-Durubi ile devlet konuk evinde bir araya geldi. Lider eşleri görüşmede insani yardımlar, toplumsal dayanışma, kadınların güçlendirilmesi ve eğitimin rolü gibi konularda görüş alışverişinde bulundu. Savaştan en çok zararı gören kadın ve çocuklar için Türkiye ve Suriye'nin birlikte atabileceği adımlarda görüşmelerde ele alındı. Emine Erdoğan, Suriye'nin yeniden inşasına destek olacaklarını vurguladı.
Suriye'nin yeniden inşası ve yaraların sarılma sürecinde eskiden olduğu gibi bugün de Suriye halkının yanında olduğumuzu belirttim. Barış ve istikrarın hakim olduğu bir geleceğin, ortak bir çabanın eseri olduğuna inanıyor, bu yolda atılacak her adımın bölge halkı için kalıcı bir umut olmasını temenni ediyorum.
El-Durubi ise Suriye'nin yeniden ayağa kaldırılması için verdiği desteklerden dolayı Türkiye'ye teşekkürlerini iletti. Somali tezkeresi meclisten geçti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Aden Körfezi, Somali Karasuları ve açıkları, Arap Denizi ve mücavir bölgelerdeki görev süresini uzatan Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Tezkere Başkan Erdoğan'ın imzasıyla Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Tezkerede Aden Körfezi, Somali Karasuları ve açıkları, Arap Denizi ve mücavir bölgede vuku bulan deniz haydutluğunun önlenmesi ve silahlı soygun eylemlerine ilişkin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türk bayraklı ve Türk bağlantılı gemilerin emniyetinin sağlanması amacıyla işbirliğinin sürdürülmesinin amaçlandığı belirtildi. otuz Ağustos'ta Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde korsan bir yemine imza atan beş teğmen üç disiplin amirine Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayırma cezası verildi. Yüksek Disiplin Kurulu'nun verdiği karar teğmenlere tebliğ edildi. kırk yedi sayfalık gerekçeli karar da açıklandı.
Kararda teğmenlerin yemine ilişkin metnin okunmasını daha önceden planladığının anlaşıldığı, disiplin amirleri tarafından talep reddedilmesine rağmen tören sonrası dahi olsa emirlerin hilafında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarının millet nezdinde zedelendiği vurgulandı. Gerekçede Kara Harp Okulu birincisi Ebru Eroğlu'nun andın değiştirilmesine yönelik düzenlemeyi protesto etmek yönünde planlama yaparak yönergeden kaldırılan andın okunmasında öncü rol oynadığı aktarıldı. Yüksek Disiplin Kurulu, teğmenlerin söz konusu eyleminin T S K'nın tartışılmasına yol açtığı ve toplumda ayrışmalara sebep olduğunu belirtti. Eylemin ordunun vatan millet Atatürk'e olan sevgisinden hiç şüphe duymayan millet nezdinde T S K'nın itibarını zedelediği ifade edilirken, bu protesto davranışının disiplinsizlik olarak kabul edildiği vurgulandı. Ayrıca teğmenlerin Mustafa Kemal'in askerleri söylemini amacından saptırarak ve karşıtlık içeren bir protesto olarak kullandıkları belirtildi.
Somut olayın her biri tek tek değerlendirildiğinde Türk Silahlı Kuvvetleri ve Harp Okulları'nın temel değerlerine ilişkin olan fiillerin tören gününden daha önceki günlerden başlayan süreç ve olayın oluş şeklinin toplumda karşıtlık hissi oluşturabilecek, subay andı olarak bilinen ve yönergeden kaldırılan andın içeriğindeki değerlerin dışlandığına dair algı yaratacak ve sonuç olarak T S K'nın tartışılmasına neden olabilecek protest bir davranış disiplinsizlik olarak kabul edilecektir. Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılığı ifade eden Mustafa Kemal'in askerleri sözünü amacı dışında ve karşıtlık içeren protest bir eylemde kullanmak disiplinsizlik olacağı gibi sözün değerini de azaltan bir davranış olacaktır.
Filistin'den uzaklaştırılan on beş Filistinliye Türkiye ev sahipliği yaptı. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre İsrail'in Gazze şeridine yönelik yedi Ekim iki bin yirmi üçten on üç Ocak iki bin yirmi beşe kadar sürdürdüğü saldırılarda yaklaşık elli bin kişi hayatını kaybetti ve yüz binden fazla kişi yaralandı. İsrail tarafından yıllardır cezaevlerinde tutulan binlerce Filistinlinin yanı sıra Gazze'de on beş bin kişi de çeşitli gerekçelerle tutuklandı. İsrail hapishanelerinde mahkumlar çeşitli işkencelere maruz kaldı. Yürürlükte olan ateşkes anlaşması kapsamında İsrail tarafından serbest bırakılan bazı esirlere geri dönmemek üzere Filistin'den uzaklaştırılmaları şartı koşuldu. İsrail bu esirlerin özellikle Gazze ya da Batı Şeria'da yaşamalarını istemedi. Başkan Erdoğan'ın talimatı doğrultusunda ateşkes anlaşmasına destek vermek amacıyla cezaevinden çıktıktan sonra ülkelerinden uzakta yaşamaya mecbur bırakılan bu Filistinlilerin bir kısmına Türkiye ve bazı ülkeler ev sahipliği yapacak. Bunun üzerine harekete geçen Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, ilk aşamada ülkelerinden uzaklaştırılan on beş Filistinlinin Mısır üzerinden Türkiye'ye gelebilmesi için girişimde bulundu. Bu çerçevede söz konusu Filistinlilerin Türkiye'de huzurlu ve güvenli bir hayat kurması için gerekli düzenlemeler yapıldı.
İskilipli Atıf Hoca vefatının doksan dokuzuncu yılında Çorum'un İskilip ilçesindeki kabri başında dualarla yad edildi. Şapka kanununa muhalefet ettiği için İstiklal Mahkemesi tarafından idam ettirilen İskilipli Atıf Hoca'nın sevenleri kabri başında bir araya geldi. Atıf Derneği'nce Gülbaba Mezarlığı'ndaki İskilipli Atıf Hoca Anıt Mezar ve Külliyesi'nde düzenlenen programda Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Atıf Der Başkanı Mustafa Lek, geçmişteki acıların yeniden yaşanmaması için çalışmalar yaptıklarını söyledi. Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanı adayını açıklamak için erken dedi. C H P yönetiminden jet hızıyla yanıt geldi. Ana muhalefet partisindeki adaylık tartışması kameralar önüne taşındı. C H P M Y K'da da ana gündem maddesi Mansur Yavaş'ın sözleri oldu. Toplantıda ön seçim ve adayın erken belirlenmesinden geri adım atılmayacağı vurgulandı. Özgür Özel bu konudaki kararlılığını yineledi. Adaylık şartları da masaya yatırıldı toplantıda. İl ve Büyükşehir Belediye Başkanları, milletvekilleriyle P M üyelerinden oluşan heyetin yüzde onunun imzasını alanların Cumhurbaşkanı adayı olabileceği bir formül üzerinde durulduğu öğrenildi. Tartışmalar sürerken C H P Genel Başkanı Özgür Özel, adaylık süreci ve takvime ilişkin parti meclisini toplantıya çağıracak. Önümüzdeki günlerde de İmamoğlu Yavaş ve Özgür Özel arasında üçlü görüşme gerçekleşmesi bekleniyor. Adayınsa Nisan'da açıklanması planlanıyor. İhaleler rekabetten uzak gerçekleşti. Kartal Belediyesi'ne usulsüzlük soruşturması açıldı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca Kartal Belediyesi hakkında iddianame hazırlandı. İddianamede iki bin on dokuz ila iki bin yirmi bir yılları arasında belediyeye ait kırk dört adet taşınmazın kiraya verilerek şüphelilerin görevlerini kötüye kullandıkları iddiası üzerine soruşturma başlatıldı. Kartal Belediyesi'ne ait taşınmazların kiraya verildiği ve işlemlerin tamamında hukuka aykırı olarak davranıldığı tespit edildi. kırk dört adet ihalenin tamamının tek katılımcıyla rekabetten uzak bir ortamda gerçekleştiği belirlendi. Belediye Başkanı şüpheli Gökhan Yüksel'in birçok ihale onay belgesini İTA amiri sıfatıyla uygun bularak onayladığı öğrenildi. Hukuka aykırı olarak pazarlık usulüyle ihaleye çıkılmasına sebebiyet verdiği de iddianamede yer aldı. Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'in de aralarında bulunduğu on dokuz şüphelinin zincirleme şekilde görevi kötüye kullanma suçundan on aydan üç yıl altı aya kadar hapisle cezalandırılmaları istendi. İki şüpheli içinse görevi kötüye kullanma suçundan iki yıla kadar hapis cezası talep edildi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Kartalkaya'daki yangın faciasının faturasını Yazı İşleri Müdürü'ne kesti. Tahsin Arslan'ı koltuğundan eden belediye ile otel arasındaki rapor oyunu oldu. yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği otel yangını faciasında Tanju Özcan, önce yetki ve belge tartışmasıyla çıktı kameraların karşısına. Sorumluluğu üzerinden atmaya çalışan Özcan'ı belgeler yalanladı. Zira Bolu İtfaiyesi on iki Aralık iki bin yirmi dörtte denetlediği otelde sekiz asli kusur tespit etmişti.
Yaptığı başvuruyu geri çeken otel yönetimi aynı gün içinde üç bin iki yüz yirmi dört metrekarelik alan için istediği yangın raporunu bu kez yetmiş metrekareye düşürüp kafe için yeniden talep etti. Bolu Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Müdürlüğü otele bu kez yönetmeliğe uygundur raporu verdi. Belediye ile otel arasındaki rapor oyununun basına sızması Tanju Özcan'ı zor durumda bıraktı. Özcan, Bolu Belediyesi Yazı İşleri Müdürü Tahsin Arslan'ı görevden aldı. sekiz yaşındaki Narin Güran cinayeti davasında yeni bir gelişme yaşandı. Küçük kızın cansız bedenini sakladığını itiraf eden ve dört yıl altı ay hapis cezasına çarptırılan Nevzat Bahtiyar'a verilen cezaya Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ardından Diyarbakır Barosu da itiraz etti. İstinafa yapılan başvuruda Bahtiyar'ın soruşturma aşamasında beş farklı ifadesi olduğu ve hiçbir aşamada yaşananları tam ve eksiksiz anlatmadığı da ifade edildi. Ayrıca sanık Nevzat Bahtiyar'ın Narin Güran'ın öldürülmesine iştirak ettiğine dair birçok delilin dosyada mevcut olduğu da belirtilerek müebbet hapis cezası istendi. Narin Güran davasında nihai kararı artık istinaf mahkemesi verecek. Ünlülerin tefecisi suçüstü yakalandı. Sanatçı Seda Sayan mağdur sıfatıyla polise ifade verdi. İstanbul'da tekstil sektöründe faaliyet gösteren esnafa yüksek faizle borç para verip ödemeyenleri aileleriyle tehdit ettiği öne sürülen şüphelilere üç ilçede eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda iş insanı Örfi Bilgin ve kardeşi Ziyadin Bilgin'le birlikte toplam dört kişi gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda senetler, faizli borç ilişkisine girilen çok sayıda kişinin isminin yer aldığı liste ve dokümanlar ele geçirildi. Adreslerde sanatçı Seda Sayan'ın imzaladığı yedi buçuk milyon liralık bir senetin bulunması üzerine Sayan mağdur sıfatıyla emniyette ifade verdi. Gözaltına alınan şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Terör örgütü DAEŞ'e operasyon yapıldı. İstanbul merkezli operasyonda kırk altı şüpheli kıskıvrak yakalandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında terör örgütü DAEŞ için faaliyet yürüten ve örgüte finansal destek sağlayan kırk yedi şüpheli tespit edildi. Şüphelilerin çatışma bölgelerindeki iltisaklı kişilerle birlikte örgütsel faaliyet yürüttüğü belirlendi. Teknik ve fiziki takibin ardından şüphelilere yönelik İstanbul merkezli dört ilde operasyon yapıldı. Baskında yakalanan kırk altı şüpheli gözaltına alınırken bir şüpheli içinse arama çalışmaları sürüyor. Kara para aklayan şüphelilere operasyon düzenlendi. Aralarında Kapalı Çarşı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısının da olduğu otuz yedi kişi gözaltında. İstanbul Emniyetine bağlı ekipler farklı suçlardan elde edilen paraları paravan şirketler üzerinden aklayan şüphelilere yönelik soruşturma başlattı.
Şüphelilerin kapalı çarşıda değerli madenler ve döviz alım satımı yapan sekiz ana şirketin altında kurulan doksan üç paravan şirket aracılığıyla özellikle suç örgütlerinin suç gelirlerini yasal bankacılık sistemine entegre ettiği ve kara para akladığı belirlendi. dokuz milyar liralık yasa dışı parayı bu yolla dolaşıma sokan şüphelilere İstanbul merkezli on iki ilde baskınlar yapıldı. Operasyonlarda aralarında Kapalı Çarşı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Faik Özbey'in de olduğu otuz yedi kişi gözaltına alındı. Akciğer zarında sıvı birikmesinin tekrarı önlenecek. Bu tedavide kullanılan sağlık malzemelerinin ithalatının önüne geçilecek. Malatya İnönü Üniversitesi ile Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nden bilim insanları önemli bir çalışmaya imza attı. Akademisyenler akciğer zarı iltihaplarıyla akciğerde sıvı birikiminin önlenmesi amacıyla yeni bir tedavi yöntemi geliştirdi. Akciğer enfeksiyonları ve akciğerde sönmeyle sıvı birikiminin tekrarlanmasını önleyecek yöntemde hayvan deneylerine başlandı. Bilim insanları tedavinin insanlara uygulanması için çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. A B D Başkanı Donald Trump ticaret savaşını başlattı. Kanada ve Meksika liderleri Trump'la yoğun bir telefon trafiği içerisine girdi. İlk uzlaşı mesajı Meksika'dan geldi. Meksika, A B D sınırına on bin asker konuşlandıracak. Sınır denetimleri artırılacak. A B D ile işbirliği yoğunlaşacak. Açıklamayı Meksika lideri yaptı. A B D Başkanı Trump görüşmenin ardından Meksika'ya uygulanan tarifelerin bir ay süreyle askıya alındığını açıkladı. Benzer bir adım Kanada için de atıldı. Kanada'da sınırda güvenlik önlemlerini artıracak. bir virgül üç milyar dolarlık sınır güvenlik planı devreye alınacak. Planı Kanada Başbakanı Trudeau sosyal medya hesabından duyurdu. A B D Başkanı Trump ise Kanada konusunda çok olumlu değil. Hem Kanada hem de Meksika'ya yönelik gümrük tarifeleri ertelendi. Ancak ticaret savaşı A B D ile Çin arasındaki gerilimi artırdı. Çin yönetimi A B D'den alınan kömür ve L P G'ye yüzde on beş, tarım ürünlerine ise yüzde on ek gümrük vergisi getirme kararı aldı. Google'a yönelik yeni bir soruşturma da başlattı. Amerika Birleşik Devletleri azılı suçluları diğer ülkelere gönderiyor. Düzensiz göçle mücadele için bölge ülkelerinden destek isteyen A B D, Dışişleri Bakanı Marco Rubio'yu Latin Amerika ülkelerine gönderdi. Rubio'nun ikinci durağı Panama'nın ardından El Salvador oldu. El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele ile görüşen Rubio, Bukele'nin eşi benzeri görülmemiş bir göç anlaşmasını kabul ettiğini söyledi. Buna göre El Salvador, A B D'de bulunan El Salvadorlu yasa dışı göçmenleri geri alacak. Ayrıca uyruğu fark etmeksizin A B D'de bulunan suçlu yasa dışı göçmenleri de ülkeye kabul edecek. Ancak tüm bu anlaşmaların yanı sıra El Salvador lideri Bukele, A B D'ye sıra dışı bir teklifte de bulundu.
Böylece El Salvador her milletten hüküm giymiş suçluları ücret karşılığında cezaevi sistemine kabul edecek. Bu, A B D'nin El Salvadorlu olmayan göçmenleri bu ülkeye sınır dışı edebileceği anlamına geliyor. Dışişleri Bakanı Rubio, olağanüstü olarak görse de bu teklifi Trump yönetiminin kabul edip etmeyeceği henüz belli değil. Marco Rubio, anlaşmanın daha fazla ayrıntısının yakında açıklanacağını söyledi.
Ali Serter'le bugünün gündemi.